Arkadaşlar. Eski girişlerim gibi girmek istiyorum ama giremiyorum. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz diye girmek istiyorum ama her seferinde giremiyorum. Neyse. Bugün Dr. Driving oynayacağız. Woohoo! Of hayır! Santim santime bak, ucu ucuna arkadaşlar. Ucu ucuna. Santim santime değiyor ya resmen. Bundan kurtuldum. Öteki darbe geliyor. Öteki darbeden de kurtuldum. Lan bu line. Abilerim ablalarım birazcık bekleseniz sevinirim ya. Bir dakika şurada bir şey yapacağım da. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Tamam şimdi bitti. Allah ablacığım. Another one is Tino, another one is Tino. Sorry, yes sorry. Do you wanna hurt me honey? Me Allah'ım. Allah'ım. Of, çok kötü. Allah'ım sana geliyorum diyecektim.
Eğer kız arkadaşınız varsa bu uygulamadan uzak durun. Çünkü buradaki kızlar çok ileri görüşlü.
Aynen aynen.
Uygulamaya girdiğiniz andan itibaren size mesaj atacaklar ve size kral gibi davranacaklar.
Aynen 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 aynen. Aynen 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 aynen.
Hatta sizi
Oha lan bu atom karınca gibi, bu ne lan? Mini minnacık oluyor. İki defa küçülüyor. Neyse uygulama adını vermeyeceğim. Oğlum 197 abone olduk lan. Arkadaşlar hepinizi tebrik ediyorum. Resmen 200 aboneyiz. Resmen. Artık ilan bile edebilirim 200 abone olduğumuzu. 200 aboneyiz resmen. Allah belanı, yine kaza yaptım ben. Allah görmedim, dur dur.
Allah. Allah'ım ya, oraya da çarpmam ya. Bak ufak ufak gaz vereceğim. Çok benzin gitmesine gerek yok. Oh. Birazcık da hızlanayım ya. Abilerim, ablalarım, bayanlarım, baylarım. Arkadaşım geçebilir miyim arkadaşım? Önceki yayın bayağı sinirlendirmişti ya beni. Hop hop yavaş. Ha tamam, şimdi gaza bas. Gaza bas oğlum, gaza bas. Neyin varsa bas. Oğlum. Finishing. Hayır ya. Geçtim. Geçmemeye çalışacaktım. Drift geldi. İyi, ben geliyorum bir dakika. Geldim geldim. Şimdi drift'i kes. 3 1. Oo bak, kurtuldum da kaza da yapmadım. Nasıl ama? Efsane. Bak efsane. Oh, oh! Tekte. Tekte tamamladım. Ya abicim ben usta şoförüm diyorum. Siz inanmıyorsunuz. Bir tanecik daha ufak drift atsam da bak şöyle bile yetti bak. Bu kadar basit arkadaşlar ya. Bak, ilk önce böyle birinci, ikinci turlarda driftleri keseceksin. Yani öyle bir döneceksin ki sanarsın U dönüşü. Öyle bir dönüşler attıktan sonra da işte. Neyse. Konfora bak. Birazdan konfor yerinden sıçrayacak.
Oha, konfor bitti. O zaman nazik buradan U dönüş yapmam lazım. Abicim ama olmaz böyle ya. Sakin bir arabayım. Sakin. Aslında çok çılgınımdır. Hatta dünya turnuvalarında İsrailli birini 7 defa, Yunanistanlı birini 5 defa yenmiştim. Abi yaptığı şeye bak ya. Abicim döndüğümü görüyorsun. Niye o zaman hala devam ediyorsun ya? Arkadaşlar bu DR Driving'de aslında hatalar var. Var yok demiyorum bak. Huh. Oğlum benim cip değil mi lan bu? Neyse. Şöyle çok nazik bir dönüş yaptık. Böyle bu dönüş yaparım ki aklınızı alırım yoksa. Yani birazcık hızlanalım mı ya? Hadi oğlum ne zaman park edeceğim? Konforum bitti, konfor. Konforum kalmadı be. Hı. Madem yarışta değiliz, dünya turnuvası falan da değiliz. Oha. Uf uf. Güzelliğe bak be, nasıl park etmişsin. Hadi geldim. Evet, Higway gelmişti. Higway'dan devam ediyor. O ne be? Korna çaldılar. Abicim yolumun üstü, ben ne yapayım? Ama bunu bak bilerek aldım.
Oo! Çok dar. Çok dar. Çok dardı. Ne bitirdi ya. Bir escort geldi en baştan. Hani escort'un kötü bir anlamı varmış ama. Bak nasıl drift atarım söyleyeyim mi? Ya. Oha, konfor bitti. Konfor bitti lan. Aa, konforum bitti. Şimdi salak sürsek ki bunu. He tamam lan, geldik geldik. Salak sürsek sürme ha. Yoksa pert eder ha. Ne? Of, çok güzel park etmişim var ya. Yeme de yanında yat.
Eğer kız arkadaşınız varsa bu uygulamadan uzak
Arkadaşlar geldim. He tamam. Okay, let's go değil. Okay, let's go değil. AK-47'imle öldürdüm valla. Ver şu pompalıyı. Hayır ya, o öldürdü. Lan hayır. Hayır hayır hayır.
Overkill.
Aldım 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 aldım. Silahımı aldım. Aa, kaç kaç kaç. Bomba atılıyor. Bomba atılıyor. Allah, öldüm. Öldüm öldüm. Lan lan aman Keskin nişancılık yerime geldim. İşte şimdi sıçtınız oğlum siz. Hadi. Çıkar lan o kafanı.
Double kill.
Görünmüyor ki
Triple kill. Headshot.
Üf, tam kafadan. Öldü o.
Overkill. Overkill.
İki tane kill aldım.
Overkill.
Benim artık düzgünce ilerlemem lazım.
Overkill. Overkill.
O beni bir haşat eder var ya.
Overkill.
Merhaba.
Overkill.
Aha, mermim bitti, mermim. Mermim bitti. Hayır, hayır. Hayır, hayır ya. Oğlum beni hapsettiler oraya ama ya. Oha, bomba attılar lan. Lan öldüremedim ya. Arkadaşlar videomuz sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman bye.